Komik mi kısa mı?
Komik mi kısa mı? Aslında her ikisi de abi.
Kadın toplasana şu sofrayı.
Abi annemiz paslandı paslandı. Bu ne ya? Diş macunumuz bitmiş. Abi benzinimiz bitmiş ya. Anne! Baba, benzine, diş macununa ve yeni bir anneye, anneye ihtiyacımız var.
Her ikisi de olur da anneye ne ihtiyacım var?
Kaçmış.
Nasıl yani? Hani annem paslanmıştı?
Ne?
Hani annem paslanmıştı? Yanlış söyledim.
Doğru lan doğru.
Hani annem paslanmıştı?
Ben bilemiyorum. Biri dün gece ona gaz vermiş. Başla. Ne çektik abi?
Ne çektik abi?
Aslında çektiğimiz tek şey sizsiniz.